Onu burada görmek istemiyorum. İstemiyorum. Defolup gitsin. Uğursuz.
Kürdan bile kıramayan ben, bir sürü insanın boynunu onun için kırdım.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Yekta Sahra ve Orhun'un bu kadar yakınlaşmasını kaldıramayacak, Afife Yekta ve Hira'nın konağa yerleşmesiyle planları Hira ve Yekta'nın yakınlaşması olacak, Yekta Taşkın ve Orhun'un arkasında çevirdiklerini ilk öğrenen Hira olacak, Hira Orhun'a sessiz sedasız yardım edecek, Orhun Hira'nın ona karşı tavırlarının değişmesine oldukça sevinecek, öte yandan Defne cesaretini toplayıp Orhun'la görüşme kararı alacak, Orhun Defne'nin duygularına bir süre sessiz kalacak, Defne'nin yakınlığı ve temiz kalbi Orhun'u etkileyecek, Afife Zerrin ve Defne'yi de konakta ağırlamak isteyecek ve ortaklık iyice karışacak, Elif ise Aziz'e aşık olduğunu sonunda anlayacak ve kalbine asla söz geçiremeyecek, Aziz'in Elif'i ona olan ilgisini anlamasıyla, bir an önce Ece ve Gürbüz'den kurtulmak isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.